Selamünaleyküm arkadaşlar. <clears throat> Fatma'nın Çiçekli Dünyası kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Beni ilk defa izleyen arkadaşlar, sizler de kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar. Ben 3 gündür falan video çekmiyordum herhalde. Bazı arkadaşlar merak etmiş niye çekmiyorsun diye. Çünkü ben video çekmeye başladım mı arka arkaya çekiyorum ki arkadaşlar. Bazı zaman çekemiyorum çünkü <clears throat> babamı hastaneye götürüyorum. İşte hastanede de öyle bir günlük işimiz olmuyor bizim. Yani bir başladık mı birkaç gün arka arkaya gitmek zorunda kalıyoruz. Onun için arkadaşlar yani bazen de arka arkaya video atıyorum. Bu sefer de diyorlar ki arkadaşlar, vallahi izlemeye yetişemiyoruz. Her gün video atıyorsun. Şimdi atmıyorum 3 gündür. Niye atmıyorsun? Sağ olun, var olun. Çok güzel. Bunları duymak güzel. Sonuçta beni merak ediyorsunuz. Onun için arkadaşlar bugün balkonumu yıkadım. Ama niye yıkadım? Niye balkonum bu halde? Dün arkadaşlar işte yine hastanedeydik. Normalde bugün de gitmemiz gerekiyordu ama bugünkü şeyimiz iptal oldu. Yarın gideceğiz. Bugün dün akşam üzeri geldim. Zaten sabah çıkıyorum. Akşam üzeri anca gelebiliyorum. Git gel işte şuraya git, bunu yap, bunu getir, şunu şu hoca gelecek bekle. Neyse arkadaşlar işte akşam üzeri geldim, bir baktım şurada minem vardı. Kumrular onu düşürmüş. Karşıda asılı bir minem vardı. Bütün çiçeklerimi yarısını toprağa savrulmuş. Yarısını ezmişler. O oradan düşerken bir iki tanesini de o aşağı düşürmüş. Bakın bu oda nanem sarkıyordu. Bunun ezmişler bunu. Buna düşmüşler, ezmişler. Bu kopan dallar artık yeniden dikeceğim bunları. Böyle işte arkadaşlar. Beni evde olmadığımda bu kumrular, Antalya'daki bütün kumrular artık buna inanmaya başladım. Herhalde benim balkona geliyor. Bir de nereden bilirsiniz? Benim olmadığım günü yani. Bakın bu cam güzelim de zaten hiç şey olmadı. Bir öyle düşer, bir böyle düşer. Bunu da dökmüşler, kırmışlar. Yeniden diktim bakalım kök sağlam tutarsa.
Onun için arkadaşlar niye döküyorlar biliyor musunuz? Yuva yapmak için. Onların da derdi kendilerine bir güzel yuva bulmak. Bunlara da üzülüyorum. Diyorum ki onların şeyi kalmadı, ağacı kalmadı, doğası kalmadı. Ne yapsınlar? Onlar da burada işte yeşil bir balkon, çiçekli böcekli bir balkon. Buraya gelelim diye düşünüyorlar diyorum. Hem kızıyorum hem üzülüyorum. İşte böyle arkadaşlar. Balkonumu yıkadım. Şöyle çiçeklerimi yerlemeden video çektim. Çekiyorum yani. Çünkü kurumasını bekliyorum balkonumu. Kuruyunca yerleştireceğim. Kurumasını da bekleyene kadar akşam olacak arkadaşlar. Hem şöyle yıkadım. Bu arada da dedim arkadaşlarıma video çekeyim. Şunların güzelliğini göstereyim dedim. Bakar mısınız? Şuna bakar mısınız? Sardunya çok da tomurcukları var. 4-5 tane tomurcuk var. Onlar da açarsa süper görünecek. Zaten dedim güzel görmek isteyen güzel görüyor. Dağınık görmek isteyen dağınık görüyor. Yani insanların görmek istediği gibi görüyorlar. Onun için arkadaşlar videomu çekiyorum. Bakar mısınız arkadaşlar? Şunun güzelliğine. Allah'ım kar topu gibi ne kadar güzel. Öbürkü kırmızı böyle saksıyı doldurdu ama bu da gelişmeye başladı artık. Yeni yeni de tomurcukları var. Saksıyı doldurdular mı çok güzel görünüyorlar. Sukulentimi de çevireyim şöyle. Böyle evde oldum mu arkadaşlar? Güneşten o yana bu yana çeviriyorum bunların yönlerini. Yaprakları zarar görmesin diye. Şu anda perdenik ya biraz gölge oluyor. Tam gösteremedim bunun çiçeğini size. Aşağı indireyim. Bakar mısınız ne kadar büyüdü. Bunu da beraber dikmiştik arkadaşlar. Küçücük bir fideydi. Maşallah bakar mısınız? Bu saksıyı doldurdu. Böyle bu tür çiçekleri de çok seviyorum. Ne yapayım arkadaşlar, işte böyle kumrularda veriyor zararı. Karanfillerim de açacak, bakın bu toparladı artık da kendini. Karanfiller çok güneşten etkilenmiyor. Bu petunyam da yarı gölge yarı güneşte kalıyor. Bu da etkilenmiyor. Petunyalar da çok güneş sevmez arkadaşlar. O yüzden mesela ağaçların altına dikerler. Böyle duvar kenarlarına dikerler. Bu şeylerde, şeker begonyalarda sabahtan akşama kadar güneş olmaması lazım. Sabahtan öğleye kadar ya da öğleden sonra akşama kadar yeterlidir. Hele bir de Antalya sıcağını düşünün. Sabahtan akşama kadar güneşi görürse ne olur o çiçek. Zaten cam güzellerim öyle olmuş. Dün pörsümüş onlar. Saksıları küçük olunca arkadaşlar suyu hemen kurumuş. Yapraklarını koyuvermişler. İşte burada asılıydı minem. Sen gel o minenin üzerine yuva yapacağım diye. Kaç tane çıktılar bilemem ki. Çivilerini söktürmüşler.
O da oradan düşünce domino taşı gibi. O onu düşürmüş, o onu düşürmüş. Yarısının üzerine toprak savrulmuş benim çiçeklerin. Yarısının toprağı çiçeği saksıdan çıkmış gitmiş, serilmiş. Öbürkülerin üzerine topraklar gelmiş. İşte böyle arkadaşlar. Şimdiden sonra kumrular bir yandan, sıcak bir yandan, zararlı, ziyanlı. Herhalde olup olup gideceğiz. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun, ne yapalım arkadaşlar. Keşke babam iyi olsa da önemli değil çiçekler. Çiçekleri yeniden yetiştiririm, yeniden olur. Ama onun da biraz artık o yüzden de biraz üzgünüm. Pek hali kalmadı. Önceki gibi değil yani. Çok halsizleşti. Zayıfladı. Yani güçten de düştü. Önce daha iyiydi. Yani başı dönüp duruyor yani. Böyle kendi başına falan konulacak durumu yok şu anda. Zaten hiç komadım da. Yani hele şu anda hiç öyle yalnız kendi bir şey yapacak hali yok. Böyle işte arkadaşlar. Şu ipek çiçeği de çok güzel biliyor musunuz? Bunları da çok seviyorum. Aslında bu ipek çiçeği öbür kedi tırnağına da ipek çiçeği diyor bazıları. Ama normalde ipek çiçeği ben bunu diye biliyorum arkadaşlar. Bu semizotu çiçeği, yani semizotu var ya, o gibi. Açamadı, açamadı. Beyaz görünüyor. İçinde pembesi var onun kesinlikle. Bak anneme yine sormadım. Hiç aklıma gelmedi ki. Hastaneye de gittim arkadaşlar. Yani hastane ortamında da hiç yani kafan kalmıyor ki. Şey anlamında ona onu anlat, şunu bunu anlat, şunu yap gel, şunu götür, şunu bekle. İşte böyle. Hadi ben neyse neyim de hasta babama çok üzülüyorum yani o şeylerin içinde. O da mecburen orada olması gerekiyor, beklemesi gerekiyor. O orada yatıp uzanmak istiyor ama beklemesi gerektiği zamanlar bekliyor. Bekleyin diyorlar mesela. Hoca şu anda yok. Bir saat sonra hoca gelir. Bilmem şu bu. Böyle işte. Bu da yine ballı basır olmuş arkadaşlar. Bu ballı basıradan da bıktım artık. Yine bunu olmuş. İlaçladım bunu da. Bunlar çok güzel maşallah. Şunların güzelliğini arkadaşlar. Gerçekten işte bu cam güzellerimi görüyor musunuz? Yapraklar soluvermiş. Onları hep kopardım attım. Saksı küçük ya arkadaşlar. Suyu hemen koruyor. Bir de bizim balkon cam olunca güneşi çekmiş. <clears throat> Şuradan güneşi çektik sıra çektik sıra onlar yapraklarını pörsüyüvermiş. Artık aldım o yapraklardan, pek umudum kalmadı. Ama dallar sağlam. Dalları bir şey olmamış.
Oy, şuna bakar mısınız? Çiçekler sevilmez mi arkadaşlar? Çiçekler çok güzel. İnsanın içi açılıyor vallahi. Her şeyden artık şey oluyorsun, sonra bunları görüyorsun. Ne kadar güzel diyorsun. Bunlara bakmak da güzel. İşte bunları açıyor, seviniyorsun. Kuruyor, üzülüyorsun. İşte kumru düşürüyor, üzülüyorsun. Ama çiçekler her zaman güzel. Çiçeksiz de hayat düşünemiyorum ben kendi adıma. Böyle işte arkadaşlar. Bazı arkadaşlar çok merak etmiş, niye video çekmiyorsun? Çünkü ben video çekmeye başladım mı arka arkaya çekiyorum zaman bulunca arkadaşlar. Böyle hastane şeyimiz başladı mı bu ilaç almadan almaya biz 2-3 gün, 3-4 gün mesela, bazen bir hafta oluyor oradan oraya. Yok bir de şu görsün, yok bir de bu görsün diye. O arada ben video çekmeye zamanım olmuyor. Gerçekten insan da yoruluyor zaten. Moralmen de yoruluyorsun şey. Yani babam bir de bu halde olunca daha çok üzgün oluyorsun. Ne yapacağım ama yapacak bir şey yok. Videomu da fırsat bulunca çekiyorum. İşte arka arkaya çektiğimde diyorlar ki her gün video çekiyorsun, izlemeye yetişemiyoruz. Çekmedim mi bu sefer sağ olsunlar. Onlar merak ettiğinden soruyor. Niye video çekmedin bugün diye. Onlar merak ediyor beni. İşte böyle arkadaşlar, fırsat bulduğum an çekiyorum. Bulamadım mı da böyle 2-3 gün sonra çekiyorum. Bir hafta sonra çekiyorum. Zaten bu saatleri de ben bu yüzden dolduramadım arkadaşlar. Benim kanalım ilk açıldığında bayağı bir şey yapmıştı. İyi ilerliyordu. Bu babamın hastalığı çıktı o arada. Ondan sonra böyle işte YouTube benim saatleri bu yılda dolmazsa Ekim'e kadar doldurmam lazım. Ekim'e kadar dolmazsa YouTube benim saatleri yine silecek. Ben tekrar başa döneceğim. Onun için arkadaşlar, zamanı olan arkadaşlar, beni gerçekten seven arkadaşlar, birkaç videomu izlerseniz bana destek olursunuz. Saati doldurmama yardımcı olursunuz. Emeğim boşa gitmesin. Sonuçta yani herhalde saat dolunca da bana hemen para puldan ziyade arkadaşlar artık saatim dolsun ki kanalım açılsın. Benim amacım o. Ondan sonra tekrar yani başa dönmek, saat emeğim boşa gidiyor. İnsan üzülüyor. Bakın ben şunlara bakar mısınız? Şunlar ne kadar güzel. Ben bunları güzel görüyorum ve sizlerle de paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Aslında tek şeyim bu. Hem sizlerle konuşuyorum. Neyse arkadaşlar. Beni ilk defa izleyen arkadaşlarım, lütfen kanalıma abone olun. Abonelik ücretsiz.